Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti'nde bomba bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızılcık Şerbeti dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten arkadaşlar dizimizin en çok merak edilen olaylarından birisi ise Ömer'i ve Fatih'i bekleyen tehlike. Tabii ki de arkadaşlar dizimizde Fatih ve Ömer ilişkilerinde şu an bayağı bir mutlular. Ömer Kıvılcım'la ilişkisinde mutlu, Fatih ile Doğa arasında ilişki gerçekten bizleri de ekranlara kilitliyor ve izleyiciyi de ekranlara kilitledi ve hoşuna gidiyor açıkçası. Peki bu ilişkiler ne zaman bozulacak? Yani Ömer ve Kıvılcım'ın arası ne zaman bozuluyor? Fatih ve Doğa arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Maalesef ki arkadaşlar kötü günler Fatih ve Ömer için bizleri bekliyor olacak açıkçası. Tabii ki de yeni gelen karakterler, özellikle de Fatih'e hedef alması bekleniliyor. Işıl karakteriyle Fatih arasında yaşananlar gerçekten bu sezona damga vuracak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.